Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süredir video atmıyordum. Artık sınava kadar EFSO sorular adlı bir çalışma yapacağım. Zor, düşündüren ya da sınav ayarında olan soruları sizlerle paylaşacağım. Bugün arkadaşlar çalışmış, çalışmakta olduğum Supara yayınlarının sorularından sizlere sorular çözeceğim. Bol bol oradan çek kopar testlerimizden ve deneme sınavlarımızdan sorular seçerek karşınızdayım. Artık sıkı bir şekilde YouTube'dan ve Instagram'dan takip ederseniz nokta atışı soruları oradan yakalamış olursunuz. Bugün sizinle EFSO bir polinom sorusu çözeceğiz. Hem kitabımızda bir tanımış olun. E, çek kopar e, testlerimiz otuz sorudan oluşmakta. E, her üniteyi bu şekilde taramaktayız. Şimdi sevgili arkadaşlar, size polinomda bizim otuzuncu sorumuz var. Onu bugün çözeceğim. Üniversite sınavında da bol bol karşımıza gelen sorulardan bir tanesi. Okuyalım beraber ve çözüme ona göre başlayalım. Evet. Şöyle yaklaştırıyorum soruyu. Baş katsayısı bir bölü dört olan beşinci dereceden bir px polinom fonksiyonunun köklerinin birer tam sayı olduğu bilinmektedir. Bu polinom fonksiyonun grafiğinin dik koordinat düzleminde eksenleri kestiği noktalara ait bazı parçalar aşağıda verilmiştir. beşte kesmiş, on beşte y'yi kesmiş. Herhangi bir noktada da x eksenine teğet olmuş. P bir sıfırdan farklı, P altı nedir diyor değerli arkadaşlarım. Şimdi bakın şöyle düşünelim biz bunu. Şimdi bizim Px polinomumuzu bakın baş katsayımız bir bölü dörtmüş değil mi? bir bölü dört çarpı beşte kestiğini biliyorum. Şuraya da a desem. A'da da teğet olduğu için bu x eksi a'nın karesi desek. iki kök buradan geldi. bir kök buradan geldi. Ne oldu değerli arkadaşlarım? üç kök oldu. beş köke tamamlamak için ben buraya x eksi b ve x eksi c yazabilirim. Şimdi demiş ki bize soruda şunu söylemiş. Ee, on beş var. P sıfırın on beş geldiğini buradan görüyoruz. X'e sıfır verelim. bir bölü dört eksi beş a kare eksi b eksi c eşittir on beş. Şimdi şurası artı yaptı.
Şimdi arkadaşlarım burası böldüm. Şurada eksi üç geldi. Çarptık, eksi on iki geldi. Yani a kare b c'miz eksi on iki yapmış oldu. Arkadaşlar eksi on iki yapacaksa bakın a şurada pozitif bölgede iki vereceğim. ikinin karesi. Başka şansım yok. dört. Buraya eksi üç kaldı. Demiş ki P bir eşit değildir sıfır. bir olmayacaksa örneğin B'yi eksi bir alacağım. C'yi de ne alacağım arkadaşlarım? üç almış olacağım. E o zaman polinomumuz ortaya çıktı. Px eşittir bir bölü dört, bir bölü dört, x eksi beş, x eksi ikinin karesi. Ee, ondan sonra biz buradan x artı bir ve x eksi üç yazıyoruz. Şimdi P altıya bakarsak sevgili arkadaşlarım bir bölü dört, bir bölü dört, altı koydum bir, altı koydum dört, on altı, altı koydum yedi, altı koydum üç geldi. Buradan ne yaptı? Şu dört oldu. dört, on iki, seksen dört gelmiş oldu. Yani cevabımız C şıkkı geldi arkadaşlar. Yani bu sorulara dediğim gibi Efso sorulardan diyeceğiz. ÖSYM'nin sevdiği soru tarzı. Değerli arkadaşlar, polinom sorumuzla bu şekilde başladık. Yine başka sorularla da diğer günler devam edeceğiz. Bizleri takipte kalın. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Yaptığınız tüm sorular net olarak karşınıza çıksın. Hoşça kalın.